Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün bugün Meloş Hanım'ı hayvanlara getirdim. Vallahi kucaklayıp getirmişim. Kucaklayıp getirdim. Bundan sonra baktım daha Polat'ın yanına gidiyor. Polat nereye gitse o da peşinde. O e, Soros'tan Frida ikisi yan yandalar. Sonra havlayınca Soros direkt eve. Soros direkt eve gitti. Meloş kızım. <laughs> Ya öyle kıvırma şerefsiz. Bak sana kulaklarını dişlerim o. Bak kulaklarını dişlerim o. Çakal. Çakal seni çakal. <laughs> Benim aslan kızım benim. Gel prensesim. Oyna oynuyor. Hadi koş, hadi koş, hadi koş. <laughs> Çık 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 çık. Çık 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 çık. Hadi koş, hadi gel. Meloş'um gel. <laughs> Aslan Meloş. Aslan seni var ya, seni öyle bir yapacağım ki, öyle bir yapacağım ki. Şöyle seni gören var ya böyle şaşıra şaşıra. Bunlar nasıl böyle bir kız oldu? Hayvanlar hep pislemiş ya. Haydi kızlar, haydi kızlar, gelin aşağıya gelin. Polat, gel devam. Meloş. Meloş. <laughs> Kuşum benim. Ayağına bak, pati de veriyormuş. Şu kafa yapışına bakın. Şu kafasına bakın. Kurban olurum ha seni veren ha. Seni veren ha. <laughs> Soros. Ben Meloş. Niye kıvra kıvra geliyorum benim kızım. Ay, ya Soros kafasını oğlum, kafasını komple ağzına koyuyor ya bu şerefsiz ya. Bak Soros. Döverim seni ya. Gel Polat. <laughs> Benim küçük kızım. Benim çoban kızım. Çoban Meloş. Hadi gel, hadi koş. Hadi nereye, nereye gidiyorum peşimde. <laughs> Ayrılmıyor peşimden. Ya Soros. <laughs> Şerefsize bak. Oğlum gerçek ısırma, gebertirim seni ya. Bak şer... köpeğe bak ha, o kafayı ağzına koymak nedir oğlum? Meloş gebert onu. Meloş gebert onu. Meloş Hanım Zana Hanım'la oyun oynamak istiyor. Ha. Hep Soros'a bu şerefsize. <laughs> Ya sapık sapık. Hayır aynen gerçekten sapık. Ayıp ya, utan biraz yüzünden ya. Utan ya. Terbiyesiz. <laughs> Meloş kocaman kızım. Daha evlilik çağına gelmiş Meloş'um. Meloş'um evlilik çağına gelmiş.
Ama gerçekten yani gelişimi gerçekten harika ya. Bayılıyorum ben buna, bayılıyorum. Bunun böyle gelişim şekline yani böyle yüksek kaba sallı maşallah. Ama Soros da gayet iyi sallı olmaya başlamış. <coughs> Zana'dan yüksek olmuş şerefsiz Soros. Zana mesaj yapıyor şeye, e, Melinda'ya. Hadi bir Soros bir çıkmış da bir görelim. Sen de bir yap. Nereye gidiyorsunuz? Oo, askerler. Biri gitti ya. Biri bir kuyuya atmış, hepsi peşinden koşmuş. Zana halen tedavi yapıyor onu sanki. Hastaneye yatırmışsa diye yatırmış. Halen tedavi yapıyor. Gel. Kızım. Aferin böyle. Soros babayla Zana hanımla takıl. Valla zaten pas vermiyor bu aralar. Zana küçükten, e, küçükken şey Melinda'yı emzirdiği için şimdi de öyle bir sahip çıkıyor ki. Evde de böyle arkadaşlar. Yani gerçekten sahip çıkıyor. Kendi yavrularını da aynı o şekilde yapıyor. Ee, Meloş Hanım'a da aynı o şekilde yapıyor. <clears throat> Hele o sapıka bak, sapık sapık. Lan Soros. Utan biraz yüzünden oğlum, utan utan. Utan biraz yüzünden ha Meloş'um. Aferin benim kızıma, gel. Hadi gelin gidelim. Gelin canavarlar. Gel. Hadi gelin. Haydi oğullarım. Haydi askerlerim. Haydi canavarlarım. Meloş ona fazla yaklaşma kızım. Gel Meloş gel. <laughs> O kurban olam. Oy oy seni verene. Oy oy benim kızım. Benim aslan kızım. <laughs> Benim aslan kızım. Gel hadi. Yani o kadar köpeğim var. Hepsini seviyorum. Yani Meloş'u vallahi hepsinden daha çok seviyorum. Bilmiyorum, Meloş'u ben çok seviyorum diğerlerine göre. Yani ben de anlamadım. Bak çünkü Soros'um da var. Soros'u da yirmi iki günlükken getirdim, büyüttüm. Ama Meloş, Meloş bir başkadır ya Meloş.
Canavar olacaksın, canavar sen. Sen canavar olacaksın böyle var ya. Ulan Soros sen ne yapıyorsun oğlum? Sapık. Dönerse sana sen görürsün. Arada Meloş gidecek, ben onu biliyorum. Vallahi arada Meloş gidecek. Burada şeyde bir tane şey buldum. Bu e, su demek çoğalmış. Bu tekne şeklinde yapmış adam kendine balık yakalamak için. Sandal gibi. Soros dur Soros sen ne yapıyorsun? <laughs> Ondan gelmiş ha buraya suyun yanına. Şimdi ben de sahibini aradım. Dedim teknem burada, o da zaten sabahtır bunu arıyor. <laughs> Sonrasında biraz binelim gezelim mi oğlum seninle? Şöyle pervaneli. Gerçekten harika bir şey ya. <laughs> Hadi gidelim oğlum. Hele dur bakalım hele nasıl gideceğiz. Lan nereye gidiyor bu Soros? Soros bu nereye gidiyor Soros? Şöyle şey de var, oturma yerleri de var. Denizin tam ortasındayız zaten. <laughs> Vallahi harika bir şey ya. Gerçekten harika bir şey. Keçiler de oradan. Nereye gidiyorsunuz? Soros sudan çok iyi ayrıldık oğlum, gel. Aslında seni de bindirmem lazımdı Soros. Dur gel lan oğlumu da bindireyim. Oğlumla beraber gezeceğiz. Viraj verme de var. Gaz verme şeyi de var. Ama adam çok güzel bir sistem yapmış gerçekten. Harika bir sistem yapmış. Gel Soros gel. Gel bin. Gel oğlum. Su yerinde durmuyor ki bindirem oğlumu. Neyse burada bağlayalım bir yerde. Çünkü ben adamı aradım. Bugün edemezse yarın gelip götürecek inşallah. Yazık günahtır ya. Öncelikle bunu bir bağlayalım. Ama maşallah gerçekten harika bir şey yapmış ha. Soros beğendin mi? Pervaneli. Kolları çevirdiğin zaman gidiyor. Birini durdurduğun zaman biri çalıştığın zaman sağa sola dönüyor. Yön veriyor hani direksiyon gibi. Maşallah yani helal olsun, adam gerçekten çok güzel yapmış. Soros. Soros herhalde çok beğendi. Bırakıp gelmek istemiyor. Ha koçum? Gel, gelmek istemiyor musun? Hadi gidelim. Hadi gel. Şöyle pervaneli özel yapmış kaynaktan falan. Ortasına bilye falan atmış. Ama gerçekten süper, helal olsun. Zaten balık yasağı da başladı. Daha tekneciler gelip balık da yakalayamaz. Benim bildiğim kadarıyla öyle.
Gel koçum. <laughs> Ruş şerefsiz ama gitmiş tekneye binmeye çalışıyor. Gelip bindireyim mi oğlumu? Meloş şikayetçi geldi, biraz durdu. Bundan sonra kaçtı gitti eve. Ondan sonra beraber eve gittiler. <laughs> Kızım sen niye oyun oynuyorsun? Ha. Bıçağım düşmüş ya, hiç haberim bile yok. Kızım. Kızım. Koş biraz oyun oyna. Kızımı götürüp sulayayım mı? Hadi gidelim su içelim gelelim. Hadi gel. Gel prensesim benim. Gel kızım gel. <laughs> O tam oyun oynama zamanı. Zaten oyun oynama zamanı. Beni görünce oyun aşkı tutuyor bunu. Hele onlara bak. Prensesim. Kızım dur lan dur lan dur lan dur lan. Gel aslanım benim. <laughs> Bak. <laughs> Ya ben bunlara bitiyorum bitiyorum. E kızım tek elle ancak bu kadar açılır. Ben ne yapayım sana? Soros sen ne yapıyorsun Polat'a Soros? Şimdi biraz kavga edeceksin. E bak, e bak sen kaşınıyorsun Soros. Valla sen zorla kaşınıyorsun oğlum. Niye? E gidip Polat'a atlıyorsun. E sen biliyorsun o sevmiyor o tür şeyleri. Hele buna bak. Zorba sen ne yapıyorsun yerde? <laughs> Ben sana dedim daha Soros. Sana dedim sen kaşınıyorsun gerçekten. Polat. Aslan oğlum benim. <laughs> Kızım. Nisan, Mart. Mart, Nisan, Mayıs. Evet kızım iki yaşına. iki yaşına girdi. iki yaşına girdi prensesim benim. Evet, Nisan ayında iki yaşına giriyor. Çok harika oldu, güzel oldu. Aslında daha normalde dört yaşına girmeyene kadar e, tam at olunmuyor. Değil mi? Biraz daha büyü, biraz daha daha çok güzelleşeceksin. Büyüdükçe açılacaksın, yükseleceksin. Bunun e, bu daha kaç aylıktı? dört aylık ya da beş aylıktı bu. Annesi annesine burada tren çarptı. Annesi ölünce e, kızım tek kaldı. Sen bir göreydin yani gerçekten böyle içim parçalanıyordu bunu gördüğüm zaman. Koşuyordu sağa sola, annesini arıyordu. Bağırıyordu, çağırıyordu. Geliyordu buralarda saatlerce. Gelmiyordu eve.
Ondan sonra alıştı bize de. Alıştırdım kendime. Nereye gidiyordum hayvanlarla peşimden geliyordu. Burada gündüz salıyordum, otlanıyordu. Akşam olduğu zaman kapının oradan çağırıyordum. Çağırıyordum böyle koşa koşa geliyordu yanıma. Geliyordu eve, evde bağlıyordum, şişesini veriyordum. Ve orada kalıyordu. Hadi kızım suyunu iç. Hadi. Hadi prensesim. Hadi suyunu iç gidelim. Bu yağmur suyu. Hadi. Sevmedin mi? Aşağı mı götüreyim seni? İlla ki nehre mi götüreyim seni? He? Gel. Gel buraya o zaman. Gel buraya o zaman. Gel. Sen ne yapıyorsun? Sen su içmiyorsun demek. Sen otlanma derdindesin. Sen içtin mi oğlum suyunu? Havalar soğuk galiba o yüzden. Çünkü bugün eksilere girdi. Gerçekten hava soğudu. Bu iki üç gün hava durumu öyle gösteriyor. İnşallah aşırı bir soğukluk olmaz, aşırı bir kar olmaz. Bizim dağları da beyaz etti yani, kar yağdı. Dün gittim oraya, orası da dün zaten yağıyordu orada. Bugün de tam yağınca biraz beyazlaştı. Polat ve Soros'u da gözleri hayvanlarda. O ne yukarıda atmaca mı? Yine aşağıda bir şey görmüş. Kesin onu izliyor. Bak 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 bak. Atmaca olması lazım. Çünkü küçük ufaktır. Onun hareketleri böyle. Soros da gözü oraya dikmiş. Gel burada burada kızım, bak buradalar. Nereye gidiyorsun sen? Bak ipi koydun ayağının arasına. Çek ayağını. Çek ayağını. Aferin benim kızım. Hadi gel. Hadi gel gidiyoruz. Ufaklık. Daha küçük olduğu için yine davara gelmiş, hayvanlara gelmiş. Şimdi bağırıyor me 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 sanki nedir? Gel. Dün de öyle dağda yapıyordu. En son baktım olacak, demek yorulmuş. Aldım kucağıma. Montumun arasına koydum. Demek üşümüştü hayvan. O yüzden bağırıyor. Bir de yorulmuş.
<laughs> Oo şey, o tekne gelen orada bağladım tekne oradan gelmiş. Bak buranın arka tarafında bir tane köy var. Oradan yani gelmiş ta buraya kadar. Bir şey olmasın da başka bir yere gitmesin. Bizim burada kaybolmaz. Bağladım zaten orada. Aradım telefonla, dedim tekneni burada bağlamışım. Gelip ister bugün götür, ister yarın götür. Ne zaman götürürsen götür. Ben sana söyledim. Haber verdim. Nereye gidiyorsun kızım? Hadi tet dön. Maşallah öyle bir kar başladı ki acayip bir şekilde bir kar yağıyor. Hayvanları bir an önce eve götürmem lazım. Çünkü yavrular küçük olduğu için üşürler, hasta olurlar. Polat! Gel oğlum. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.